Tamam, şimdi kollarını aşağı indir anneciğim. Biraz şöyle kay, biraz böyle. Evet, aşağı indirdin mi kollarını? Tamam. Boynunu birazcık yukarı kaldır. Çok kaldırdın. Azıcık indir. <laughs> Çok indirdin. Bak ben yapacağım. Normal dur. Böyle dur, tamam mı? Şöyle. Gülme. <laughs> Hayır, gülmemen lazım. Ağzını kapat. Hayır, kapat. Tam olarak buraya bakman lazım her zaman. Ellerini aşağı indir. Kafanı azıcık yukarı kaldır. Buraya bak. Ağzını kapat. <laughs> Jerfi. Düz dur, dümdüz dur anneciğim.
Yok, çık.
Tamam, çıkarak dur. Ağzını sürekli oynatma. Bir de sürekli buraya bak, olur mu bir tane? Tamam, oturarak çekinelim. Olur, tamam. Sanki olmadı gibi böyle kalkman lazım. Yine dur orada, arkanı yasla. Oy.
Anne ben çek.
Tamam sen ama önce güzel bir poz vermen gerekiyor.
Poz.
<laughs>
Poz.
Ellerini aşağı indirebilir misin?
Poz.
Şimdi tam olarak makinenin burasına bakabilir misin? Ama gülmeden, ağzını da açmadan. Buraya bakman lazım. Ağzını öyle yapma, normal tut ağzını. Normal, bak böyle. Elini aşağı indir. Benim yaptığım aynısını yapar mısın?
Hı.
Dudaklarımı öyle mi yapıyorum ben?
Hı.
Değil mi? Böyle yapıyorum bak. Ağzımı öyle mi yapıyorum ben? Böyle. Normal. Normal bir şekilde.
Yok. Ben çek. Yok ben çek.
Tamam mı? Bak bakayım bana. Ya gülmesene, gülmesene, gülmesene çiçek.
Tık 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 tık.
Ellerini aşağı indirebilir misin rica etsem? Hı? Aşağı indirir misin ellerini?
Yok.
Hiç duruyor mu yerinde?
Ama ben çek. Ben çek. Yok.
Dur, tamam bir dakika.
Yok ben çek.
Bana bakar mısın?
<laughs>
Sanırım en iyisi bu oldu. Bakmak ister misin?
Ha bu bak.
Bak.
Anne ben çek.
Olmuş mu?
Ben çek.
Dur bakalım.